Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Going Medieval'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu bölüm aslında bak ikinci kata ufaktan bir başlasak mı acaba? Gerçi ikinci kattan önce şöyle bir şey yapıyorduk, doğrudur. Ben onu unuttum tabii. Kamil abi bize bol bol e, şey yapacak. Neydi lan bu kireç taşı? Tuğla. Kireç taşı tuğla yapacak. Evi komple söküp gelişmiş haline bir upgrade diyeceğiz. Yani <clears throat> evin şu anki şu duvarları falan var ya. Bunları gelişmiş halini yapacağız. Canı daha yüksek çünkü o taş tuğladan yapınca canı daha yüksek oluyor. Fakat şöyle bir şey var. Alt katı ellemeyeceğim. Çünkü alt katı yıkarsam orayı bir daha toparlayamayabilirim. Şöyle göstereyim. Alt kat böyle duruyor. Alt katta zaten şu sütunlar falan var. Ee, bunun üstünde zemin, bir de dışta duvar olduğu için alt kat hasar alamaz. Üst, evin üstü falan yıkılmadan hasar alamaz. Zaten ileride sur çektiğimiz zaman düşmanlar en yakın ne varsa ona hasar verdikleri için sıkıntı yok. Bu arada depomuzu bir kontrol edelim. Bak daha boş raflar falan. Oo, bayağı yerimiz var. Buralardan işte bak tuzları sattık. Gene buradan yer açıldı. Çok fazla kilimiz var. Tuzları bitirdikten sonra kil satabiliriz ha. bin iki yüz birim kil olmuş. Bu kadar kil kullanmayız. Dediğim gibi artık taş tuğla yapacağımız için kili kullanmam. Zaten normal kireç taşı da kullanmam. seksen birim oldu şu an. Bu bayağı bir biriksin. Sürekli zaten taş yapıyor. iki x alalım. Şimdi burayı nereye kazıyordu en son? Şurayı kazıyordu. Fatma abla orayı kazıyor. Kazsın. Sonra Fatma ablayı şuradan aşağı kata indireceğiz inşallah. Yerleşimciler boştan duruyor. Niye lan? Çalışın lan. Ağaçlara da ektik. iki yüz birim odunumuz var. Gayet güzel. Şu anda bir sıkıntımız yok. Mekanik bileşen yetmiş bir tane olmuş. Çok güzel. Şimdi araştırmaya bakalım. Araştırmada savunma yapıları <clears throat> mantıklı olabilir. Henüz daha demirimiz yok gerçi. Eritmeyi açtık ama demirimiz yok. Ahşap silahları da açabiliriz. Ahşap silahlarda da marangoz tezgahıyla yay ustası masası var. Buradan okçuluktan falan iyi yaylar vesaire yapabiliriz. Çünkü köye birileri saldırmaya gelmezse silah kaynağımız yok. Silah bulamayız. Ama bence şimdilik ona harcamayalım ya. Neye harcasak? Kil tuğla, o da bir işimize yaramaz. Bunu hatta hiç açmaya da bilirim. Bence biz şuradan terziliğe gidelim ufaktan bak. Yaz ayındayız. Ee, günler Aa on üç gündü lan, bunu on ikiye çekmişler. on iki gün sürüyormuş. Mevsimler on iki gün sürüyor. onuncu gündeyiz yazın. Sonbahar gelecek, kışa doğru gidiyoruz. Terziliği açıp kıyafet dikelim. Kış kıyafeti dikelim. Herkes düzgün kıyafet giysin. Zaten kesin herkes çirkin giysi giymiş diye mutsuzdur. Aynen öyle. O yüzden herkese bir kış kıyafeti veririz. Yaz kıyafetlerini de parçalar malzemesini alırız. Bir şeyler yaparız. Şimdi şunları içeri taşıyasım var ama dediğim gibi üst katı yapmadan yapamayız. <coughs> Önce üst katı halletmemiz lazım. Herkes takır takır. Toraman abi niye oturmuyorsun abi? Şimdi Toraman abi normal şartlarda çiftçi. Toraman abiye bir iş kitlemek lazım aslında. Gerçi bir iş kitlemeyelim. Normalde Kamil abi getir götür yapıyordu ya. Bak Cemşit bir dakika dur. Program işler. Ee, zanaat herkeste üçteymiş. Kamil abi de birde olduğu için diğerlerini de kapatacağım. Zanaata karışmayın. Sadece Kamil abi orada taş işlesin. Toraman abi boşta kaldığı için şu an getir götür yapıyor. Ayşe abla araştırmasını yapıyor. Cemşit abi de boşta. Fatma abla da maden kazıyor. Fatma ablaya buradan taş kazdırmaya baş. Oğlum şurada çok tavşan var. Kışın bunları yeriz ha. Evet şimdi Ayşe ablanın sıradaki işi şurayı kazmak. Buradan bize bol bol taş çıkarsın. Umuyorum bir kat altında demir buluruz. Demir bulursak çok güzel olur çünkü. Bu arada burayı da dediğim gibi bir tık daha kalınlaştıracağım fakat şimdi değil. Bu kuleler güzel olacak bak ileride. İleride arkalara da yaparız şeyi. Bu kulelerin aynısından. Bir savaş, bir kapışma olduğunda herkesi çıkartırız kulelere falan şey yaparlar. Şimdi kervan göndermeyeceğim. Daha burada şarapları taşımamışlar çünkü. Zaten depolama alanında gayet yerimiz var. iki yüz on bir birim lahana ne lan? Hii, yemek bitiyor dur. Toraman abi yemek yap. Toraman abi aynı zamanda bizim aşçımız. Toraman abi seri yemek yap. Yemek bitiyor, yeni fark ettim. beş yığın yemeğimiz kalmış. Sonra yemek bitti diye sıkıntı çıkar. Zaten lahanaların büyük bir çoğunluğu bak buradaki raflarda duruyor. Hatta bu raflarda da bayağı boş yer var.
Oğlum aşağıya şey koymuyorsunuz değil mi lan? En son bir depolama alanı yapmıştık ya ayrı. Ne oluyor lan? Saldırı mı? Vurguncular. Hadi bakalım. Ee, sessizce boş bakan gözler ve dağınık saçlarıyla belirdiler falan filan. İğrenç kokuyorlar. Kim geliyor peki? Beş çapulcu bir okçu. Döveriz. Hiçbir şey değil. Bekle. Şimdi içinden geçeriz şimdi. İzle. Bak. Yeni yaptığımız kuleler nasıl iş yapacak bak. İzle şimdi. Şimdi öncelikle bütün köy halkı beni bir dinleyebilir mi? Bütün köy halkı beni dinliyor mu? Fatma abla sen de beni dinle. Bütün köy halkı. Şimdi öncelikle Cemşit abi. Şu kulenin şurasına çık. Fatma abla gel seri. Şu kulenin şurasına çık. Geriye kalan e, piyadeler de şimdilik evin içinde kalacaklar. Bütün işi okçulara kitlemiş gibi olacağız fakat öyle. Zaten burayı yapmamdaki asıl amaç buydu. Herkesi doğru yönlendirdiğimi düşünüyorum. Cemşit abi çık abi tepeye. Bu kapılar şeyde mi lan, kilitli? Düşmanlar saldırı... Fatma abla koş. Adamlar geliyor. Nereden geliyorlar lan? Buradan geliyorlar. Bir şey değil mi? Tokatlarız. Tamam, Fatma abla da çıkacak şimdi oraya. Keşke şuraya mazgal yaptırsaydım bak. Mazgallı siper. Hiç aklıma gelmedi. Menziliniz ne durumda? Gayet iyi menziller. Hadi bakalım. Kim kimi yerse. Bunlarda da bir tane okçu var da bir okçu bize sıkıntı çıkarmaz. Kapıyı da sökebileceklerini zannetmiyorum. Bak şunları kıracaklar kesin. Bak çakala bak bak. Koş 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 koş. Çabuk senin de menziline girsin şurası. Bak kapı açılınca geri zekalılar buraya geliyorlar. Tamam, hareket etmeye gerek yok şu an. Sıkıyor bizimkiler. Sen geri zekalı oradan geçemezsin sen. Oğlum şu şeyi yıkmasınlar lan. Şş, içkiler lan geri zekalılar. İçkiler dışarıda kaldı. Tamam, içerideki ekibi çıkarma zamanı geldi mi? Hadi bakayım kim kimi yerse. Çıkın dalın lan şunu. Teke tek de şurada indirin şunu. Tek yakalanmışken. Oğlum çok kalabalık geldiler bir anda ya. Yalnız Cemşit abiyi vuruyor şuradaki okçu çok fena. Oğlum ölüyoruz mu lan? Ne oluyor lan? Bir şey değil mi? Öleceğiz ha. Toraman abi sen en iyi savaşçı sensin. Saldırsana adamlar abi. Salak mısın? iki metre boyun var. Vur kafasına. O sana hasar veremez. İndir onu. Devam abi savaşa devam. Şu okçuyu indirin lan siz de. İki kişi bir adam vuramadılar ya. Yalnız öldük galiba biz. Lan vurun artık şunu. Fatma abla az daha yaklaşır mısın?
Gerçekten bizim savunma diye bir şey yok bizde. Bak Toraman abi görüyor musun? Abi şuna dalar mısın? Adam herkesi yatırdılar lan. Toraman abi onu döver. Siz yemin ediyorum salaksınız. Okçulukları çok kötü. Öldü. O da öldü. Tamam. Aga öldük. Bu ne bu? Çok pis dayak yedik lan. Çabuk yaralıları taşıyın. Seri. Ölüyor herkes, yamuldu. Toraman abinin derdi var mı? Lan nereye gidiyorsun? Yardım etsene. Yarası yok, tamam. Lan geri zekalı oğlum. İşler program. İşler bak. Yaralanma yara sarma. Bir de ölecek adamlar. Lan ölmüş. Ha yok ölmedi. Ha tamam içeri taşımışlar. Tamam tamam. Lan ölmüş diye aklım çıktı bir an ha. Köyden kimseyi kaybetme lüksümüz yok. Bu arada savunmamız bok gibiydi. Onu da belirteyim. Bizim karakterlerin nişan alma yeteneği çok kötü. Yani şeyi, nişancılığı çok kötü. Cemşit abiye de baksın lan birisi. Yanağı delinmiş adamın. Kol kası delinmiş. <clears throat> Fatma abla sağlam. Toraman abi yemek yapıyor. Abi adama bakar mısın? Kan kaybından ölmesin adam. Kan kaybediyor. Bu iyi. Kendine geliyor. Bu iyi. Göğsü ezilmiş. Böğründe ufak kesik var. Kolda ufak kesik var. Bacak kası delik. Hafif beyin sarsıntısı mı? Oğlum Kamil'in zaten kafası çok çalışmıyordu. Toraman abi bakarsan sırayla şöyle hepsine bir bakıver abi. Sana zahmet. Ama ne oldu şimdi? Oy, güzel kalkan geldi, zırh geldi, kıyafet geldi, mis. Yay da geldi galiba. Yay da geldi. Hadi bakalım. Savaş yayı. Bekle. Nişancılık yeteneği hanginizin daha fazla lan? Nişancı on üç. Nişancı on. Fatma abla şunu alır mısın? Ben şunu al. Sendeki şey dandik. Sen onu bir al. Daha sonra yapılacak işler. Gerçi herkes yaralı şu an ama. Şunların hepsini taşıyacağınız. Bunları da. Şimdi Toraman abi. Bunun canı çok azalmış da. Kendimize zırh yapsak işte daha güzel olacak ama. Toraman abi şunu bir kafana tak. Gel abi onu kafana bir tak. <clears throat> Sana zırh ne var sende? Yönetim. Toraman, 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 Toraman abi de zırh. Deri zırh mı bu? Zırhlı keten ceket. Bu ne? Ke- kış kıyafeti bu. O da kış kıyafeti. Şu ne? Deri zırh.
Tamam, buradan otomatik zırhlarını falan giyecekler zaten. Bak otomatik giyiyorlar. Elimizde ne var? Cemşit abi de kendine geldi. Kamil abinin beyin sarsıntısı devam ediyor mu? Kamil abi sıkıntılı. Hah, otomatik zırhlarınızı falan da giyin. Bizim sayımız, gerçi adamlar kaç kişi geldi? Ulan yakacak şey kalmadı bak. Gitti, kırıldı her şey. İşte sur bu yüzden lazım. Neyse. Şimdi seri bir şekilde Cemşit abi kendine geldiği zaman adam yakmak için yer yapacak şuraya. Bundan şöyle iki tane yan yana atalım. Eritme fırınını tekrar yaptırmayacağım. Şu an zaten eritecek malzememiz yok. Boş ver. Öyle kalsın. O yüzden bak şu dışarıdaki her şeyi içeri taşımak lazım. Sur falan yapmak lazım. Onlar işte ileride. Biraz nüfusumuz artsa iş yükü de azalacak kişi başına düşen. Daha hızlı yapacağız da köye yeni adam gelmiyor. Aslında bir okçu daha yapsam efsane olur abi. Şey değil mi? Nişancılık yeteneği başka kimde var? Kamil nişancılığın kaç? Nişancı üç. Senden olmaz. Toraman abi zaten savaşçı. Nişancılık beş. Ayşe abla bunu kullanabilir mi? Bilinçli yerleşimci gerekir diyordu. Şu an bilinci kapalı Ayşe ablanın. bir x'te niye oynuyoruz? iki x al. Yalnız bir şey değil mi? Elek olduk, elek. Çok pis dayak yedik. Okçularımız çok kötü. Okçu sayımız gerçi iki kişiyiz de. Bu kuleyi bir tık daha yükselsem daha iyi olur. Yüksekte olduğumuzda ekstra avantajımız oluyor çünkü. Bir de şuraya mazgallı siperi koydum mu? Aslında şu içeridekileri hiç çıkarmasam yine sıkıntı olmazdı bak. Bu kapı doğru düzgün hasar bile almadı. Ama şey olacaktı. Bir süre sonra. Nedir onun adı? Bu kapı şey olmasa bile bütün adamlar buraya yığılacaktı. O kapıyı gene kıracaklardı yani. İçeriden çıkmasaydı. Toraman abi şurada bir takıldı. O sıkıntı çıkardı bize. İzledi böyle savaşırken millet. Oğlum bunlar açlıktan ölmesin. İki gündür yatıyorlar burada. Kamil abinin beyin sartı-, sarsıntısı hala ciddi. Neyse kendilerine geliyorlar. Sıkıntı yok. Yerleşimciler niye sinirleniyor? Ayşe abla. Serin, aç. Çirkin giysi giymiş. Tam da bilincinin düzelip ayağa kalkman lazım. Ben ne yapayım şimdi sana? Heh, kalktılar, tamam. Herkes kalktı. Kamil abinin beyin sarsıntısı devam ediyor galiba. Biraz yavaş yürüyor. Evet.
Neyse ufak beyin sarsıntısı olur abi böyle şeyler. Çok takma. <clears throat> Herkes kendine şey alsın. Kamil abi şuradan kendine bir tane kalkan alır mısın abi? Yönetime de bakalım, herkese kalkan yok demişiz bak. Kamil abiye tüm kalkanlar. Sana da tüm kalkanlar. Ayşe ablaya da tüm kalkanlar. Tamam, diğerleri kalkan kullanmayacak. Tüm zırhlar, tüm giysiler, tüm başlıklar tamam. Yani neye sinirleniyoruz acaba? İçkiye susamış, ceset görmüş. Cesetleri yakın. Yak baba ceset. Gel sürekli al şunu. Burada cesedi bir yakın bakalım. Cemşit abi orayı yaptı. Gel burada da ceset yak. Sürekli. Cesetlerden bir kurtulalım. Kamil abi. Ciddi diyor. Oğlum niye hala şey müziği devam ediyor lan? Savaş müziği. Savaşı bitirdik. Herkes işine döndü. Müzik buglandı herhalde ya. <clears throat> Sürekli aynı şey çalıyor. Şöyle bir... Neyse kaydetmeyeceğim. Düzelirse düzelir müzik. Kesin buglandı müzik. Normalde savaş bitince direkt şey oluyordu. Aşağıda şimdi bunları koyacak alanımız yok. Sıkıntı bu. Bu ne lan? Hançer. Boşver hançeri, ne yapacağız? Ayşe abla senin elindeki ne şu? Sopa mı? Ayşe abla şuradan kendine şu baltayı bir alsana bir. Baltayı bir al bakayım. Sopa ne ya? Sopa çöp. Sopayı ellemeyin, orada çürüsün sopa. Abi hala çok deli gibi lahana çıkıyor. Toraman abi senin yemek yapman... Gerçi yemek yapmış adam zaten burada. Tamam yemeğimiz var, sıkıntı yok. Lan tavşancık. Tuzağa basacaksın ha. Ama çok sinirimi bozdu bu ses benim. Şuradan rastgele bir kayıt alsam ya. Kaydet de bakayım. Hala arkada savaş müziği çalıyor ya. Yok, bu oyundan çıkıp girmeden düzelmeyecek. Araştırmada ne var şimdi? Müziği kapatıp açsam. Ses. Müzik sesini bir kapat şöyle bir. Hala aynı müzik çalıyor bak. Neyse boş ver ya.
Çalsın arkada, yapacak bir şey yok. İçki. İçin oradan içki. İçkiyi taşsanız içeriye. Buradan da içersiniz de. Tamam, herkes düzeldi. Kamil abinin beyin sarsıntısı ne oldu? Geçmiş galiba lan. Hafif beyin sarsıntısı ciddiydi, normale gelmiş. Tamam, düzeliyor. Biraz mal olacak iyileşene kadar. Çok da problem değil. Bak boş vakit. Dua mı ediyorsunuz? Tavlama oynuyorsunuz. Karnınızı mı doyuruyorsunuz? üç saatlik boş vaktiniz var. Yapın hepsini. Abi çok fazla lahanamız oldu. Şu an hepsinin cayır cayır yemek yapılması lazım. Program değil. İşlerden yetiştirme birde duruyor şeyde Toraman abi de. Ee, Cemşit abi sen ona yardım etme. Toraman abi tek başına yetiştirir. Allah'tan yardım etme dedik. Bak hala bir şeyler yapıyor orada. Lan Cemşit yetiştir... Ha, toplamaya giriyor gerçi, bu doğru. Yetiştirmeye girmiyor, bu toplamaya giriyor. Toplamayı iptal edersen bu sefer diğer ağaçlar maaşları falan da kesmeyecek. Neyse kalsın öyle. Hadi boş zamanında da gene sen yardım et Toraman abinin yetiştirmesine. Yerleşimden yaralarıyla mı ilgilenmeli? Abi beyin sarsıntım var. Beyin sarsıntına ne yapalım? Sana yapacak bir şey yok. Şimdi terziliğe gideceğiz dedik. Şurayı bir aç bakalım. Terziliği açtık. Şimdi masasını kuralım hemen. De nereye kuracağız? Yer kalmadı lan içeride. Gerçi yer var. Şuralara koyarsın. Hocam dikiş alanı. Çevir bakayım şunu. Merdivenin tam yanına koyarsam sıkıntı olabilir. Bir boşluk bırakayım. Ne olur ne olmaz. Şuraya yapılsın. Kıyafet dikecek malzememiz olmayabilir ama öyle bir sıkıntı olabilir. Hay müzik gibi ya. Çok sinir bozdu. Komple kapatacağız, çok sessiz olacak. İlişkilerimiz ne durumda bu arada? Kalıcı düşman falan onu boş ver. Bunlarla otuz beş, sizle kaç? elli yedi. Kendime kalıcı müttefik yapmam lazım benim. Kalıcı düşmanımız çok. Şunları bir yüzlesem aslında güzel olur da. Dur base'deki işlerimizi halledelim. Kamil abiyi bir tur daha yollarız. Kamil abi cayır cayır taş yapıyor şu an. Bak seksen yığın burada kalmış. yirmi yığın burada var. üç yüz yirmi de depoda var. Ki buraları yıkınca buradan da taş çıkacak bayağı bir. Bir şey diyeyim mi? Fatma abla iptal. İptal abla, daha fazla kazma. Deli gibi taş çıkacak. Daha fazla kazma, oradakileri taşıyın yeter. Helal lan, aşağıya taş düşürmemiş diyecektim de altmış beş tane düşürmüş. Neyse yapacak bir şey yok. Burada sağlam taş var.
Tamam, Fatma abla da diğer işlere yardım etsin. Dediğim gibi deli gibi taş çıkacak. Şunları yıkınca. Ki evi komple yıkacağız zaten. Sökeceğiz komple. Aslında bir şey değil mi? Bak. Burayı birazcık uzatıp şurayı iki kapı daha atarsak burayı da full içeri tuzak döşeriz. Buralara da okçular çıkar. Buradan geçemezler lan. İçeriye giremezler. Ama işte şey sıkıntısı var. Ee, sur olmadığı için dışarıdaki şeyleri kırıyorlar. O biraz sıkıntı. Tarlalara saldırıyorlar mı emin değilim. Bu taraftan geldikleri için az önce oraya gitmediler. Saldırıyor da olabilirler. Yalnız sonbahara girdik şimdi hocam. Öncelikle <clears throat> yapılması gereken eve bir kil maltız yapacağız. Isınmak için. Kil maltız. on tane kil, on beş tane odun diyor. Tuğladan mı yapsak lan? Gerçi sadece canı artıyor. Başka bir farkı yok ki. Belki daha az yakıyor olabilir mi? Aa bak fark ediyor. Siper verimliliği bunlarda beş, bunlarda bunda yedi. Peki siper verimliliği ne tam olarak? He, daha sağlam işte. Boş ver baba, yap kilden geç ya. Ne uğraşacağım. Kapat şunu. Şimdi her odaya iki tane atsak bence kurtarırız. Şöyle yapacağım. Ee, bir tane şimdilik iki tane şöyle yan yana koyayım oraya. Hatta dur şuraya da koyalım. Burası ayrı bir oda sonuçta. Buraya da nereye koyarız? Kapıların girişine koyayım. Bir tane şuraya, bir tane şuraya atalım. Bu tarafta da atardım da şuraya şey koyduk ya. Oraya tam koyamıyorum. Maltızları yapın. Serinse açalım. Bir bakalım bir. Mutluluk. Aç çirkin giysi içkiye susamış. Şu an serin diye bir şey demiyor. Sen bu da serin demiyor. Ayşe abla serin diyor. Ayşe abla üşüyor bir tek. Ayşe abla kış kıyafeti giysene. Hangisinin canı? İyi de bunlar bitmiş lan bu kıyafetler. Bu arada Kamil abi. Abi şuradan kafana şu zırhı giyer misin? Dandik bir şey giyiyorsun. Sonbahar geldi eyvallah. <clears throat> Buna da elleme, kalsın orada. Bu ne? Deri kış. Bizim kıyafet yapma zamanımız gelmiş aga. Bekle. Bak yapılacak işler belli. Şimdi kış kıyafeti için seksen tane kıyafet kumaşı lazım. Bizde kıyafet kumaşı yok. Kumaş için eşyaları parçala. Sürekli al şunu. Şuradaki fazlalık eşyalar bir parçalansın. Bizim terzimiz kim? İşler.
Terzilik Ayşe abla <clears throat> ama Ayşe abla araştırma yapıyor. Araştırmayı durdurayım şimdilik. Yani zaten oraya geçmiş. Araştırmayı bir durdur. Ayşe abla bir terzilik yapsın bakalım. Şunları bir parçalasın. Şuradan bize malzeme çıkarsın. beş yığın mı? Şaka mı lan bu? Oğlum biz bu malzemeyle kıyafet falan yapamayız ha. Benim Kamil abiyi yollayıp şey yapmam lazım. Bu arada evin bütün camlarını bir kapatsanıza. Maltızların da sadece birer tanesi yansın. Bunu kapa. Şunu da kapa. Birer tanesi yeterli şu an. Sıcak falan derlerse ki diyeceklerini zannetmiyorum. Yalnız şu cesetleri bir yaksanız güzel olacak ha. Müziğin buglanması çok sinirim bozdu. Ne kadar malzeme çıktı abla? beşe on beş lan, kıyafet yapamayız ki bunlarla. Tamam sen araştırmaya devam et. Şimdi kilidini açtım. Araştırmaya devam etsin. Parçalayacak eşya da yok şu an. Şunu da kapat. Bizim keten ekip keten kumaş yapmamız lazım. Şunlar ne? Arpa. Kendiliğinden yetişen. Bir şey değil mi? Şunları toplayalım. Şunların şeyini alırız. Tohumunu alırız. Bunlar da mı arpa? Bunlar keten, bunlar arpa. Şu arpaları bir size zahmet bir toplasanıza. yüzde seksen sekiz olgunmuş daha. Dur o zaman. Tam olsun öyle toplarız. Ölüleri yakın. Daha üç tane daha ceset var burada. Hatta dört. Bu taşlar niye burada duruyor lan? Bir dakika hocam. Depolama alanına bayağıdır bakmıyoruz. Depolama alanı dolmuş olabilir mi? Böyle bir ihtimal var çünkü. Yo, yer, yani do, yer var. Sıkıntı yok. Şu an için yer var gözüküyor. Şöyle bir şey yapacağım. Depolama alanını <clears throat> biraz daha büyüteceğiz. Şimdi bunu buradan iptal ediyorum. Varsayılan depolama alanını üç kare daha uzatıyorum. Ya da iki kare uzatayım. iki kare daha uzattım. Savaş malzemesini de şöyle üç kare yapalım. Bu baltaları maltaları taşırlar. Buraya şimdi savaş malzemesi koymuyorsun. Şunu direkt şuradan kopyala. Şuraya yapıştır. Tamam. Buraya da sadece savaş malzemesi konacak. Tamam. Ayarlayın abi. Depolama alanında yerimiz de varmış bu arada. Şurada balta kazma bir şeyler var. Onları da aşağıya taşıtalım.
Şunu da taşıyın. Bu şapkayı parçalasana. Fatma, e, Ayşe abla. Parçalasana. Bir tane şey var bak şurada, şapka var. Ayşe abla nerede lan? Ayşe abla sen niye dışarıda kesiyorsun? Bunu bir durdur. Lan dışarıdan malzeme topluyor. Araştırma yapman gerekiyor normalde sen. Ha, yemek yiyecekmiş lan kadın, tamam. otuz bir birim yahnimiz var, hiç sıkıntı yok. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Ana kadına bak ya. İçki içiyor sürekli, oradan bir şeyler yapıyor. Lan şuradan kıyafet parçalasana. İkiye alırsak iki tane yoktur. Bir tane parçalasın da. Bak şimdi içki içiyor bak. Heh. O şapkayı da parçalayıver sana zahmet. Sonra git araştırmanı yap. Gerçi boş vakitmiş lan saat. Tamam. Ben de diyorum kadın niye geziyor habire. Bundan ulan saman çıktı şapkadan. Arkadaşlar bakın şu taşları da içeriye mi taşsanız? Yalnız var ya, üç yüz seksen birim gayet iyi. Bayağı taşımız var. Taş şeyini bir durdur şimdilik. Kamil diğer işlere yardım etsin. yirmi birim kalmış zaten kireç taşı. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.